Merhabalar, bu videomuzda tree yani ağaç veri yapısını inceleyeceğiz. Öncelikle ağaç veri yapısının genel özelliklerine bakacağız. Ardından temel kavramlarını inceleyeceğiz. Son olarak da ağaç veri yapısının kullanım alanlarını örnek vererek videoyu tamamlayacağız. Öncelikle ağaç veri yapısının ne olduğunu bir inceleyelim. Verilerin sanki bir ağaç yapısı oluşturuyormuş gibi sanal olarak birbirine bağlandığı veri yapısıdır. Doğrusal değildir. Bizim bu videodan önce gördüğümüz linked list, stack, queue gibi veri yapıları doğrusaldır. Yani veriler arasında herhangi bir üstünlük yok. Ancak tree yani ağaç veri yapısı hiyerarşik olma özelliğine sahip. Nedir peki hiyerarşik durumu? Veriler arasında ast üst ya da parent child ilişkisi vardır ya da diğer bir isimle ebeveyn çocuk ilişkisi vardır. Ağaç veri yapısında veriler node adı verilen düğümlerde saklanır. Düğümlerde edge yani kenar dediğimiz yapılarla birbirine bağlanıyor. Evet, burada ağaç veri yapısı ile ilgili bir örnek bulunuyor. Tabi bu sanal bir gösterim. Bilgisayar hafızasında veriler bu şekilde saklanmıyor. Sadece ağaç veri yapısını daha iyi anlayabilmek, gezinirken nerede olduğumuzu daha iyi görebilmek için bu şekilde sanal gösterimler kullanılıyor. Ağaç veri yapısının kavramlarına bakalım. Node, diğer adı düğüm. Ağaç yapısında bulunan her elemana node yani düğüm adı verilir. Bakın aynı örnek üzerinden devam edelim. Buradaki A, B, C, D, E, F ve G birer düğüm olarak isimlendiriliyor. Yani ağaçtaki her elemana bir düğüm adı veriliyor. Root yani kök, ağacı başlatan elemandır ya da diğer bir deyişle ağacın ilk elemanıdır. En tepesinde bulunan elemandır. Bakın buradaki A elemanı ağacın root yani kökü olarak isimlendiriliyor. Edge yani kenar, iki düğümü yani ağaçta bulunan iki elemanı birbirine bağlayan yapılardır. Burada iki düğümü birbirine bağlayan AB arası ya da AC arası, CF, CG arasındaki yapılara edge yani kenar ismi veriliyor. Child çocuk, bir düğüme bağlı olan düğümlere verilen isim. Bakın buradaki B ve C düğümleri A'ya bağlı. Yani B ve C A'nın bir child'ı oluyor. D ve E B'nin child'ı, F ve G ise C'nin child'ı yani çocuğu olarak isimlendiriliyor. Parent yani aile, çocuğu olan düğümlere verilen isimdir. Bu parent ifadesi bazı kaynaklarda farklı bir şekilde çevrilebiliyor.
Bakın burada A, B ve C'nin parent olarak isimlendiriliyor. Yani A'nın B ve C olmak üzere iki çocuğu var. Bu yüzden A parent olarak isimlendiriliyor. Yine B'nin D ve E olmak üzere iki çocuğu var. B de parent oluyor. C'nin de F ve G olmak üzere iki çocuğu var. Yine C de parent olarak isimlendiriliyor. Ancak D, E, F, G düğümlerinin altında herhangi bir eleman olmadığı için bunların parent özelliği yok. Leaf yani yaprak, çocuğu olmayan düğümlere verilen isim. Diğer bir ifadeyle ağacın en sonunda kalan, devamı olmayan düğümler diyebiliriz. Bakın burada D, E, F ve G düğümlerinin altlarında herhangi bir eleman yok. Bu yüzden D, E, F, G elemanlarına biz leaf yani yaprak ismini veriyoruz. Sibling yani kardeş, aynı ebeveyne yani parent'a sahip olan düğümlere kardeş düğüm ismi veriliyor. Bakın burada B ve C A'nın düğümleri. O yüzden B ve C kardeştir. Yine D ve E B'nin düğümü olduğu için, child olduğu için D ve E de kardeştir. Yine F ve G C'nin child olduğu için kardeş düğüm olarak isimlendiriliyor. Depth yani derinlik, bir düğümün root yani kök düğümü olan uzaklığına denir. Burada root'un derinliği 1 olarak kabul ediliyor. B'yi inceleyecek olursak bakın A'yı 1 kabul edersek yani root'u 1 kabul edersek B 2 olmuş oluyor. En altta bulunan leaf yani yaprak düğümlerden birini alalım. Örneğin G'yi alalım. A'yı 1 kabul ediyoruz. C'yi 2 kabul ediyoruz. G'yi de 3 kabul ediyoruz. Yani bir düğümün root'u 1 alarak root'a olan uzaklığını biz depth olarak ifade etmiş oluyoruz. Ağaç veri yapısının kullanım alanlarına bakalım. Öncelikle şunu belirteyim. Ağaç veri yapısı bilgisayar dünyasında oldukça geniş bir kullanım alanına sahip. Biz burada sadece birkaç tanesini örneklendireceğiz. İşletim sistemlerinin dosya sistemi bölümlerinde ağaç veri yapısı kullanılır. Dosya sistemi bölümü aslında işletim sistemlerinin en önemli bölümlerinden birisidir. Ne işe yarar? Dosya ve klasörlerin diskte nasıl saklanacağını belirten yapıdır. Yine dosya ve klasörler arasındaki ilişkileri de dosya sistemi belirliyor. İşte bu yapıda ağaç veri yapısı kullanılıyor. Burada örnek olarak Linux işletim sistem çekirdeğinin dosya sistemi yer alıyor. Linux kullananlar bilecektir. Linux'ta tüm dosya ve klasörler root adı verilen bir dizin içerisinde yer alıyor. Tüm dosya ve klasörler bu klasöre göre isimlendiriliyor. Bu klasöre göre yolları belirleniyor. İşte burada gördüğünüz gibi bakın root'un içerisinde çok fazla klasör var. Yine user ve var olmak üzere iki klasörün de içini tekrar göstermiş. İşte bu yapıyı ağaç veri yapısıyla oluşturmak mümkün. Dediğim gibi Linux işletim sistem çekirdeğinde de ağaç veri yapısı kullanılıyor.
Devam edelim. Document Object Model yani DOM yapısında ağaç veri yapısı kullanılıyor. Nedir peki DOM? Yani front-end geliştiriciler bilecektir. Herhangi bir programlama dilinden ya da JavaScript gibi betik dillerden HTML içerisinde yer alan bir elemana erişmek ya da o elemanın üzerinde işlem yapmak için, değişiklik yapmak için DOM dediğimiz bir yapı kullanılıyor. İşte bu DOM yapısı da verileri yine ağaç veri yapısı üzerinde tutuyor. Bakın burada HTML belgesi, HTML sayfası document olarak isimlendiriliyor. Bu dokümentin içerisinde root yani kök eleman olarak HTML yer alıyor. Yani HTML ile daha önce ilgilendiyseniz muhtemelen aşinasınızdır. HTML içerisinde head ve body olmak üzere iki tane önemli etiket bulunuyor, tag bulunuyor. Bakın burada da HTML'in hemen altında head ve body olmak üzere iki önemli tag var. Yine bunların da içerisinde bakın farklı etiketler ve bu etiketlerin özellikleri yer alıyor. İşte bu yapıyı oluşturmak için de ağaç veri yapısı kullanılıyor. Devam edelim. Ağ yönlendirme yani routing işlemlerinde. Routing'den kısaca bahsetmek istiyorum. Karşı tarafa, internet üzerinden karşı tarafa bir veri paketi gönderdiğinizde bu veri paketinin karşı tarafa gitmek için izlemesi gereken bir yol var. İşte bu yolun belirlenmesi işlemine routing işlemi deniyor. İşte bu routing işleminde de yine ağaç veri yapısı kullanılıyor. Zaten buradaki görüntü bile az önce bizim ekrana yansıttığımız ağaç veri yapısını oldukça andırıyor. Oyunlarda yani satranç, dama, sos gibi hamle gerektiren oyunlarda ağaç veri yapısı kullanılıyor. Bakın burada bir örneğimiz yer alıyor. Yani sizin sos gibi, dama gibi oyunlarda yapmış olduğunuz her hamle ve ardından gelecek olan tüm hamleler aslında ağaç veri yapısının bir düğümü olarak oluşturuluyor. Ve bu şekilde oyun tamamlanmış oluyor. JSON, YAML gibi dosyaların işlenmesinde de yine ağaç veri yapısı kullanılıyor. JSON günümüzde oldukça popüler, yani veri değişim formatlarından birisi. Bakın burada JSON formatına ait bir örnek yer alıyor. Burada gördüğünüz gibi takımlar yapısının içerisinde bakın 3 tane düğüm var. Yine bu düğüm içerisinde farklı özellikler yer alıyor. Bu özelliklerin de yine içerisinde bakın farklı veriler bulunuyor. Yani birden fazla veri bulunabiliyor. İşte bu yapıyı da görmüş olduğunuz bu ast üst ilişkisi gerektiren yapıyı da ağaç veri yapısıyla oluşturmak mümkün. JSON ve YAML gibi dosyaların işlenmesinde de ağaç veri yapısı kullanılıyor. Az önce de belirttiğim gibi ağaç veri yapısı Bilgisayar dünyasında çok fazla kullanım alanına sahip. Biz sadece birkaç tanesini göstermiş olduk. Ağaç veri yapısı ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Sonraki videolarımızda bazı önemli ağaç veri yapılarını C dilinde kodlayarak yolumuza devam etmiş olacağız inşallah.